Muğla Büyükşehir Belediyesi il genelinde okullardan gelen talepler üzerine okul binalarında tadilat ve tamirata başladı. Çocukların daha modern ve konforlu eğitim görmeleri için Büyükşehir Belediyesi, gelen talepler üzerine Milli Eğitim Müdürlükleri ile koordineli olarak okullarda tamirat ve tadilat çalışmalarına başladı. Ekipler okullarda parke döşeme, sınıf kapısı, okul içi Atatürk köşesi, okul bahçesi için Atatürk büstü, iç dış cephe boyası, tuvaletlerin bakım onarımı, su tesisatlarının yenilenmesi çalışmalarına başladı. Muğla Büyükşehir Belediyesi ekipleri okullardan gelen talepler doğrultusunda Seydikemer'de beş, Fethiye'de beş, Menteşe'de iki, Yatağan'da iki, Ortaca'da bir ve Bodrum'da bir okul olmak üzere on altı okulda bakım ve onarım çalışması başlattı. Okullarda başlayan çalışmaların yaklaşan yarı yıl tatilinde tamamlanması planlanıyor. Okullara yapılan işlemleri aktaran Büyükşehir Belediyesi Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı İnşaat Birim Sorumlusu Yasin İstenci şöyle konuştu.
Talepler doğrultusunda Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak on altı okulumuzda bakım, onarım ve tadilat işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Yapılan bu çalışmalar kapsamında boya, ahşap işleri, elektrik ve tesisattaki bakım onarımlarını gerçekleştirerek okullarımızı ikinci yarı yıla hazırlıyoruz. Öğrencilerimizin daha konforlu ortamda eğitimlerini almaları için eğitim ve öğretime destek vermeye devam ediyoruz.